Merhaba hanımlar, bugün fırında çupra balığı yapacağız sizinle. Ben şöyle malzemelerimi hazırladım. 2 adet çupra balığı. Her iki tarafını üstlerini çizdim ben. Siz isterseniz oraları çizmeyebilirsiniz ya da oralara sarımsak, soğan, dilediğiniz gibi şeyler de koyabilirsiniz. 2 adet çupra balığımı aldım. Ben yanlarına tomurcuk domates koydum. Siz dilerseniz biber, patates gibi şeyler de kullanabilirsiniz. Ya da ben 2 kişilik yaptım. Siz kişilere göre malzemelerinizi çoğaltabilirsiniz. Bir tane kuru soğan doğradım. 4 parçaya böldüm. İkişer parça koyacağım aralarına. Bir adet de limon. İkişer parça da ondan kattım içerisine. Kesinlikle bu tarifi deneyin derim. Mükemmel oluyor gerçekten. Bu arada kızlar abone olmayı unutmayın. Daha güzel tarifler gelecek. Bir tane kuru soğanı da yanına koyuyorum ben. Domateslerimin yanına. Balığın yanına çok güzel oluyor bu arada. Siz malzemelerinizi daha çok çoğaltabilirsiniz. Şöyle tuzumu koyacağım. Siz tuzu daha az seviyorsanız daha az koyabilirsiniz. Açıklamaya bıraktığım linki tıklayıp abone olabilirsiniz kızlar. 3 çay kaşığı tuzumu kullandım. 2 tane çay kaşığı kekik kullandım. Ve 1 çay kaşığı da karabiber kullandım. Ben defne yaprağı pek kullanmıyorum kızlar balıkta. Siz seviyorsanız koyabilirsiniz.
Şöyle yarım çay bardağı da ben zeytinyağı kullandım. Siz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Üzerini çizdiğiniz o çiziklerin arasına tereyağı da koyabilirsiniz kızlar. Öyle de çok güzel oluyor. Nasıl isterseniz. Ben üzerini yağlı kağıdı ıslatıp koyuyorum. Kendi buharında pişsin diye. 180 derecede önceden ısıtılmış balığımı ben 50 dakika pişirdim ve son hali kızlar. Mükemmel oldu gerçekten. Afiyet olsun şimdi.